Merhaba dostlarım, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Westland'da yeni güncellememizle birlikte gelmiş olan e, Battle Pass etkinliği gibi ama yalnız Battle Pass'la hiçbir alakası yok. Bunu da yanlış anlamayın arkadaşlar. Çünkü e, etkinlik olarak anlayan arkadaşlarım var. Bu etkinlik değil. E, biliyorsunuz ki e, haritalar e, kapanmıştı. E, kapalı olan yerleri sisle kapatmışlardı, daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, şimdi hemen şöyle bir haritaya gireyim. Oradan size daha rahat anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, burası bizim zaten ilk bölgemiz biliyorsunuz. Ee, daha sonrasında işte e, kuzeyi açıyoruz. Kuzeyi açtıktan sonra güneyi, güneyden sonra bataklığı, bataklıktan sonra da Teklinika'yı açıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz ki. Şimdi diyelim ki siz e, yeni başlayan bir arkadaşsınız. İşte elli levellere falan geldiniz. Kuzeyi açtınız. İşte buradaki sisi kaldırdınız. Gerekli görevleri yaptınız. Ondan sonra size e, belirli bir N P C'den e, bir görev verecek arkadaşlar. Bu görevde Ee, şimdi tabii ben de e, altıncı kademe görevler olduğundan dolayı şimdi siz bunlara bakmayın. Siz bunları işte kuzeye, kuzey bölgesine uyarlayarak düşünün şimdi mesela. Ee, mesela diyor ki taş kesiciyi o zaman kaça yükselteceksiniz? üç seviyeye yükseltmiş olacaksınız. İşte deri kurutucuyu üç seviyeye yükselteceksiniz. Yani. Ondan sonra akça ağaç topla diyecek mesela. İşte üç seviye yemekler yap diyecek. Görevler bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ee, görevleri üç bölüme ayırmışlar. Ee, tabii şu an iki ve üçüncü bölüm bizde kapalı. Bu görevlerin içinde işte e, şuraya git, şuradan şunu al, bunu al gibi. Ondan sonra e, mesela e, dağ karakolunu yaptıracak arkadaşlar. Mesela kuzeyi açtıysanız size dağ karakolunu yaptıracak. Çünkü e, oranın e, zorlu bölümü orası. Ondan sonra e, işte burada oraya geçince bize çift bir şey verecek. Vites diyor ama yani biz bunu e, tercümede herhangi bir şey yorumlayamadım maalesef. Çünkü vites olarak bize <laughs> ne verebilir acaba diye düşününce biraz enteresan geldi. E, tabii yani şimdi adamlar da yabancı arkadaşlar. Yani bize de e, çeviriden yaptığımızda biraz sıkıntı olabiliyor açıkçası. E, baktığımızda mesela şimdi mesela e, ikinci, üçüncü bölümde bana diyecek ki kazıcıların yuvasını bitir. E, orada da yapacağız yani arkadaşlar. Biraz uğraşacağız tabii ki de. Şuradan yavaştan yürütelim. Ee, bu etkin, bu görevler e, her bölgeyi açtığımızda tekrardan gelecek arkadaşlar. Mesela şimdi kuzeyi açtınız, kuzeyi bitirdiniz. Üstelik e, ekstrasını işte para verip tekrar aldınız mesela kaç paraymış? yüz yetmiş dokuz T L verdiniz, tekrar e, alt kısmını almak için şey yaptınız. Ödüller gerçekten güzel arkadaşlar. Mesela ilk seviyelerde tamam bir kademe falan veriyor ama mesela e, Son ödüllerde mesela e, yüzükler, boreal tüpleri, işte alet edevatları falan veriyor arkadaşlar. E, ve e, son ödüllerde gördüğünüz gibi plan seviyeleri üç olarak verecek arkadaşlar. Yani kullandığınız e, güçlü silahların mesela diyelim ki güneye açtınız, size karabina verecek mesela, öyle diyeyim yani. Ee, ama bir de üç üç kademe olarak verecek. Sonra ondan sonra güney e, kuzeyde hemen şuradan bakalım kuzeyin nadir silahlarından. Büyük ihtimal Shark tüfeği verir. Yanında da belki Colt verebilir. Tabi bunları üç kademe olarak düşünün arkadaşlar. Yani o şekilde verecek. üç üç kademe zırh verecek biliyorsunuz ki. Ee, bu şekilde etkinlik e, görevlerimiz geldi. Ve unutmayın arkadaşlar, yani her bir yeni bölge açtığınızda tekrardan e, gidip e, görev alacaksınız. Ama e, en üst seviye oyuncular, yani e, hani bizim gibi oyuncular için e, şöyle söyleyeyim, sadece en yüksekten başlayacak. Yani düşük ödülleri hiçbir şekilde alma imkanımız olmayacak. Sadece e, kademe altı e, ödülleri alacağız, görevleri yapacağız. Bundan ibaret ve ayrıca yeni bir bölge açılırsa şayet, hani diyelim ki e, şimdi kuzeyi açtılar, belki güneyde bir yer açarlar. Şu tren istasyonunu belki ilerisini açarlar. E, belki şuraya bir şey getirebilirler. Burası kapalı duruyordu zaten. E, ondan sonra hani böyle olabilir arkadaşlar. Getirirlerse ki e, biz de o zaman ikinci görevler olarak onu da yap- yapacağız. E, bu görevlerin amacı da e, ortamı daha iyi anlamamız, e, daha iyi tanımamız, nerede ne var, nereden ne toplanıyor, nereden neleri elde edebiliriz, hangi yemekler güzel, hangi yemekler daha çok işimize yarayacak gibi işte oyunu daha çok e, tanıtma amaçlı bir güncelleme getirdiler arkadaşlar. Gayet de çok güzel, başarılı olmuş bence. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için e, bazı şeyleri anlatmaktan çok e, yoruluyoruz arkadaşlar. Yani en azından bir nebze hani o arkadaşlarımızla merakları giderilecek bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, güzel bir sistem geldi. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi diyelim ki benim atımın çantası dolu. Ondan sonra ben bu atı değiştirmek istiyorum. Hemen şöyle yanında götür dediğinde atı direkt değiştiriyor artık. Yani şöyle söyleyeyim. Çantasıyla birlikte değiştiriyor. Eskiden bunu çantasını boşaltmamız gerekiyordu. İşte tekrar gidip değiştirmemiz gerekiyordu. Bu şekilde yapabiliyorduk ancak. Ee, şu an e, bu da kalktı. Bu da çok güzel olmuş bence. Ee, en azından bir tık daha kolaylaştırmış. Ayrıyetten ya en önemlisi, can alıcı noktası yani benim için. Abi haritada yürüme hızını çok düşürmüşler. Çok teşekkürler. Yani e, çiftlikten şöyle söyleyeyim, bataklık koluna kırk altı kırk yedi saniyede geliyorken şu an işte on altı on yedi saniyede geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel ve çok hızlandı. Çünkü hani oradan oraya beklerken can sıkıyor. Gerçekten çok can sıkıyordu yani.
E, güncellememiz bu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki e, Discord linkinden Discord kanalımıza katılıp e, yeniliklerden haberdar ve bizlerle birlikte oyunlar oynamayı istiyorsanız lütfen aşağıdaki linkten bize katılın. E, bu arada e, elimizden geldiğince de Discord'da canlı yayın açarak arkadaşlar hep birlikte sesli bir şekilde oyunlar oynuyoruz. Bilginiz olsun. E, kaçırmanızı istemem. Bir an önce aramıza bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.